15-21 Eylül 2025 haftası. Gökyüzü sırlarını fısıldıyor. Ama bu hafta sıradan değil, büyük değişim kapıda. Bu hafta gökyüzünde gerilim yükseliyor. Evrenin dengesi sınanıyor. 18 Eylül, haftanın en kritik günü. Gezegenlerin sert açıları büyük sarsıntılar getiriyor. 21 Eylül'de Başak Burcu'nda güneş tutulması. Dönüm noktası, büyük reset başlıyor. Tüm burçlar bu tutulmadan nasibini alacak. Ama bazıları için yol ayrımı daha sert. Yer kabuğu bile bu enerjiye tepki veriyor. Deprem olasılığı yüksek. Olumsuz hava koşulları, fırtınalar, ani değişimler kapıda. Altın ve gümüş dalgalanacak. Tutulma finansı da etkiliyor. Petrol piyasasında ani iniş çıkışlar bekleniyor. Dolar, Türk lirası dalgalı seyredecek. İstikrar zor görünüyor. Bitcoin büyük testten geçiyor. Tutulmanın gölgesi kriptoyu da sarıyor. Ethereum, tutulma enerjisini sert şekilde hissedebilir. Borsa İstanbul'un dengesi sarsılıyor. Yatırımcılar dikkat! Natal gezegenlerin katsayıları kişisel kaderi belirliyor. Herkes aynı fırtınayı farklı yaşıyor. Astrolojik evler ile bireysel davranışlar çelişebilir. Seçimlerin gücü büyük.